Tekrar merhaba dostlar. Ee, Bu videoda size bir web sitesinden bahsedeceğim. İsmi StratSketch. Yani temelinde taktiksel planlama yapmanıza imkan veriyor birkaç farklı oyunda. Ee, bu uygulama World of Tanks'te de işe yarayacak bir uygulama. Özellikle e, takılmış şekilde girdiğiniz, yani daha doğrusu ekiple katıldığınız kale maçlarında, işte tatbikat gibi etkinliklerde ya da ilerlemelerde burada bir plan yapıp ekibinizle paylaşabilirsiniz. Eş zamanlı olarak da yapabilirsiniz bunu. Buradaki taktik planlamayı indirip görsel olarak paylaşarak da. Siteyi daha önce ben Türkçe'ye çevirmiştim ama e, herhalde güncellendikten sonra bir kısmı gitmiş. Hani burası Türkçe, aşağısı İngilizce geliyor şu an. E, siz burası İngilizce iken yukarıda Google'un çeviri e, bildirimi gelir. Oradan Türkçe'ye çevirip kullanabilirsiniz diyelim. Buradan bir sisteme giriş yapalım. World of Tanks'i seçelim. Oyunu seçtik. Bize diyor ki bir harita seç. Ee, yani hangi harita olsun? Livox olabilir. Bu sene var mı şeyde bilmiyorum. Oluştur diyelim toplantıyı. Burada bizi haritanın bir büyük e, ölçekli versiyonu karşılıyor. Biz toplantımızı isimlendirebiliyoruz. Yani ne bileyim işte e, otuz Nisan planlanan savaş gibi bir isim veriyorum ben şimdilik. Ee, burada ekleyebileceğimiz neler var ona bir bakalım. Şimdi kalem gibi bir araç kullanabiliyoruz. Ee, çizgi renklerimizi değiştirebiliyoruz. Yani şu şekilde, hatta ok tipini değiştirebiliyoruz. Ee, bir şöyle ikiye getirelim. Kalınlığını değiştirebiliyoruz. Burada çizim araçları içerisinde sırayla işte boyut, çizgi tipi ve çizgi sonlanma tipi. Mavi rengi seçtim. Çizgiyi zaten seçmiştik. Diyelim siz bir klan maçı atıyorsunuz ve bir taktik yapacaksınız. Buradan böyle ok işaretleriyle diyorsunuz ki işte bu noktaya bizim e, E B R'ımız gitsin. E B R'ı şekiller, simgeler kısmına giriyorsunuz. Burada hafif tank sembolünü seçiyorsunuz. Diyorsunuz ki E B R yüz beş bizim ekipten. Yeşil rengi seçiyorsunuz. Diyorsunuz ki buraya E B R yüz beş gidecek.
E, bu toplantıyı paylaşırsanız eş zamanlı olarak ekibiniz de bu sizin çizimlerinizi görebilir. Yapamıyorsanız da en sonunda indirirsiniz. Oradan gösterirsiniz. E, diyelim kırmızı çizgiyi tekrar seçtik. Rengi değiştirdik. Çizgiyi seçtik. E B R yüz beş bu noktaya e, tespite gitti. Ekibimizde bir E B R yüz beş daha var. Diyelim. Yine mavi çizgiyi alalım da onu öyle gösterelim. Öteki E B R yüz beşi de şu pozisyona yolladınız. Dediniz ki buraya da bir E B R yüz beş. Ee, takımın kalanı diyelim e, bir grup iki kişi kadar burada bekleyecek. Bunlar avcı tanklar olabilir. Siz buraya diyelim e, D B B'yi klan maçını aldınız. Örnek veriyorum. D B B yüz elli ikiyi. Avcıyı seçtiniz. Buraya bir D B B yüz elli iki attınız. Bir de e, tamamen örnek veriyorum. Grill aldınız. İkisine dediniz ki bu pozisyonda kendinize yer beğenin. E B R e, düşmanı açmak üzere ileriye gidiyor olacak. Daha sonra dediniz ki şu bölge içerisinde şurada şunu bırakalım. Seçme aracını kullanayım. Bir bölge tanımladınız. Dediniz ki işte şu bölgeye bizim e, avcı grubumuzun bakması gerekiyor. Bunu avcı grubu, hatta bunların da rengini belki şu an değiştirebiliyor muyuz? Bakalım. Değiştiremiyoruz. E, dediniz ki avcı grup şu bölgeyi tarıyor olsun. Aynı anda bizim E B R'ımız da e, diyelim ki şehre giren düşman grubunu bu bölgeden tespit etmeye çalışsın. Hatta bunu maviye çevirelim. Yani yolladığımız bir E B R maç esnasında ilk tespiti yapmak üzere hem kırmızı hem de e, mavi bölgeler spotlarken sola giden, diğeri de şu alanda bir e, tespit çalışması yapmaya çalışsın. Ya da mesela şöyle yapalım. Ya da mesela şu bölgede böyle tasarımlarını değiştirip çizebiliyorsunuz. Ya da şöyle tespit yapmaya çalışsın diyelim. E, bu sırada dediniz ki bizim e, bir ağır tank grubumuz var. İşte içlerinde e, Chieftain var. Örneğin. E, biz onların bir kısmını şu bölgeye kadar getireceğiz. Bunu da getirdiniz, böyle çizip gösterdiniz. Bir ağır tank grubu da oraya gitti. Yine dediniz ki bizde orta tanklar vardı ve e, bunlar işte e, önce birkaç tanesi, örneğin e, Leopard bir var ekibinizde. Dediniz ki Leopard bir evin etrafında bir noktada kısa bir süre de olsa bekliyor olsun. Daha sonra işte ekibin ilerleyişine göre farklı farklı pozisyonlar gösterir. Burada e, siz taktiklerinizi numarayla da ayarlayabilirsiniz. Yani bu arada Leopard biri yazdık bir saniye. Yani şuraya mesela birinci bölge diye tanımlarsınız. Biri seçersiniz. Burası birinci bölge olur. Dersiniz ki taktik planlama sırasında eğer ekibinize katıldıysa birinci bölgeye bizim E B R yüz beşimiz, sola giden E B R yüz beş tespit ettikten sonra aynı zamanda e, ikinci bölgeyi de tespit ettikten sonra buradan uzaklaşmak için kendisine e, bir yol çıkartabilir. Bu şekilde kaçmayı deneyebilir. Bu şekilde dönmeyi deneyebilir. Artık nasıl müsaitse o sırada maç gibi e, açıklamalar yapabilirsiniz. Ekibinizin bu maça e, bu maçı anlaması adına, odaklanabilmesi adına. Ya da işte dersiniz ki biz bir saldırı yapacağız. Shifter'ımızı buraya gönderdik. E, Shifter'ına beraber giden ağırlar da eğer e, bu şekilde ilerleyip birinci bölgeye kadar geldiler ve birinci bölgede bir düşman tespit edildi ve kendi bayraklarına kadar geri döndülerse deyin ki böyle tıklaya tıklaya basılı tutuyorum şu an fare. Siz e, istikametinizi bu tarafa olarak değiştirin. Aynı anda bir grup buradan gelsin. Sonra işte E B R'larımız dönüp buradan tespit için yükselmeye başlasın vesaire. Bu şekilde güzel taktik planlamalar yapabilirsiniz. Yine yanlış bir şeyler yaptıysanız üzerlerine şöyle silgiyi seçtikten sonra tıklarsanız ekrandan silinecektir. Bunu dosya olarak e, burada açabilirsiniz. Yani başka birisi bunu paylaşıp paylaşırsanız açabilir. Çoğaltabilirsiniz vesaire. E, daha fazla slide ekleyebilirsiniz. Yani bu harita diyelim siz bu her şeyi tek ekranda tek seferde göstermek zorunda değilsiniz.
Hafifler için bir taktik yaptınız diyelim. Bir taktikte yeni tertemiz bir harita üstünde ağırlar için gösterirsiniz. O, bu haritaya çizdiğimiz ağırlar ya da işte ortaların gideceği yerleri her birini e, farklı slaytlarda gösterebilirsiniz. Ve slaytları da e, çeşitli ifadelerle tanımlayabilirsiniz. Hafif tank taktiği diyorum mesela ilkine. İkincisine diyelim orta tank taktiği. Her yeni açtığınız slaytta e, buradaki çizim araçları zaten kullanılabiliyor olacak. E, ekip üyelerinizle beraber bunu düzenlemek isterseniz bu herkes düzenleyebilir yetkisini açmalısınız. E, yani her katılan buraya düzenleme yapabilir diyelim. Yine dil seçenekleri var ama pek e, önermiyorum. Bu alana davet etmek için de buradaki şu paylaşım seçeneğine basıp e, copy linki tıklayın. Katılımcılar buraya geldiğinde e, ismi, isimlerini görürsünüz sistemde. E, bunun dışında tam ekranı alıp sunumunuzu yapabilirsiniz bu şekilde. E S C'ye basarak çıkabilirsiniz. Ya da bu sizin tüm hazırladığınız e, bu taktiksel şeyi, taktiksel e, grafiği indirebilirsiniz ve arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Daha küçük savaşlarda da, hatta aslında üç kişi girdiğiniz rastgele savaşlarda da burada planlama yapabilirsiniz. Ama oyunu bu ciddiyetle oynuyor musunuz? Oynamıyor musunuz bilmiyorum. Ee, ama klan maçlarına tabii ki hazırlıksız çıkmayın. En azından birleştirdiğiniz, bir araya getirdiğiniz ekibin bazı şeyleri rastgele maçta çoktan kavramış olduğunu bilincinde olarak onların klan savaşına dahil olmasına izin verin diyelim. Stop presenting. Son olarak da şurada favoriler ekleme var sunumu. Böyle bir şey de yapabilirsiniz. Chat seçeneği de mevcut. Umarım en azından klan maçlarına <laughs> katılan insanlar için bu tip bir planlama, taktik planlama aracı faydalı olur. Şimdilik görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz, bu şekilde daha fazla videonun gelmesini isterseniz kanala abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa da yorumlarda her zamanki gibi iletebilirsiniz. Görüşmek üzere.